Merhaba sevgili Zaman Ne Zaman izleyicileri. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bugün konuştuğumuz konu sadece bir tercih değil, aslında geleceğinizin yönünü belirleyecek kritik bir karar. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün gençlerin kariyer yolculuğunda en çok kafa yorduğu konulardan biri olan meslek seçimi üzerine konuşacağız. Eğer henüz abone olmadıysanız, ekranın sağ alt köşesindeki butona tıklayarak kanalımıza abone olabilir, beğeni ve yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Hayatın hangi döneminde ne yapacağımızı seçmek gerçekten zor bir iştir. Özellikle 15-18 yaşlarındaki gençler henüz kendilerini tam olarak tanımadan, çevrenin baskısıyla ya da sadece maddi kazanç odaklı düşünerek çok önemli kararlar alıyorlar. Peki gerçekten meslek seçimi bu kadar keyfi bir karar mı? Tabii ki hayır. Ancak Türkiye'de her yıl yüz binlerce öğrenci yeterli bilgiye ulaşamadan, kendi ilgi alanlarını ve yeteneklerini doğru değerlendiremeden üniversite tercihi yapıyor. Bu durumun sonucunda ise mezun olduktan sonra işsiz kalmak, yanlış meslekte çalışmak ya da sürekli memnuniyetsiz olmak gibi ciddi sorunlarla karşılaşıyorlar, değil mi? Aslında meslek seçimi süreci sadece bir sınavdan yüksek puan alıp istediğimiz üniversiteye gitmek değildir. Gerçek anlamda kendi kişiliğimizi, değerlerimizi, yeteneklerimizi ve hayallerimizi tanıdıktan sonra bilinçli bir karar vermekle ilgilidir. Bu süreçte birçok faktörü değerlendirmek gerekir. Öncelikle kendinizi tanımanız, ilgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi net bir şekilde görmelisiniz. Sonrasında Türkiye'deki eğitim sistemi, üniversiteler ve bölümler hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Ayrıca mevcut iş piyasasını, hangi mesleklerin gelecekte daha çok talep göreceğini ve bu mesleklerin getirdiği sorumlulukları da iyi anlamalısınız. Türkiye'de özellikle son yıllarda dijital dönüşüm ve teknoloji sektöründe büyük gelişmeler yaşanıyor. Bu durum gençler için hem fırsat hem de bazı zorluklar doğuruyor. Örneğin yapay zeka, siber güvenlik, veri bilimi, dijital pazarlama gibi alanlar giderek önem kazanıyor. Ancak aynı zamanda bu alanlarda uzmanlaşmak için sürekli öğrenmeye açık olmak ve kendinizi yenilemek gerekiyor. Geçmişte sadece diplomanın önemli olduğu düşünülürken artık sürekli gelişen bir dünya düzeninde yeteneklerinizin ve adaptasyon gücünüzün önemi arttı. Meslek seçimi yaparken özellikle şu hususlara dikkat etmelisiniz. İlk olarak kendi ilgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi iyi tanımalısınız. Sadece ailenizin ya da çevrenizin beklentilerine göre değil, gerçekten tutkunuzu hissettiğiniz alanlara yönelmelisiniz.
İkinci olarak Türkiye'deki iş piyasasının dinamiklerini ve trendleri takip etmelisiniz. Hangi sektörler büyüyor, hangi meslekler gelecekte daha çok talep görecek, bu konuları araştırmalısınız. Üçüncü olarak seçtiğiniz mesleğin getirdiği sorumlulukları ve yaşam tarzını değerlendirmelisiniz. Her mesleğin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Gelelim Türkiye'deki güncel duruma. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre üniversite mezunlarının yaklaşık %35'i mezun olduktan sonra ilk işini bulmakta zorlanıyor. Bu oran özellikle bazı bölümlerde daha da artabiliyor. Örneğin edebiyat, tarih, felsefe gibi bölümlerden mezun olan öğrencilerin iş bulma oranı daha düşük seviyede. Ancak aynı zamanda mühendislik, sağlık, teknoloji ve finans gibi alanlarda mezun olmak, iş bulma açısından daha avantajlı konumda olmanızı sağlıyor. Ancak burada önemli bir noktaya dikkat etmek gerekiyor. Sadece iş bulma oranı yüksek olan bölümlere yönelmek de doğru bir yaklaşım olmayabilir. Çünkü bir mesleği sadece iş bulma ihtimaline göre seçmek, uzun vadede memnuniyetsizliğe ve motivasyon kaybına neden olabilir. Bu nedenle kendi ilgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi de değerlendirmek çok önemli. Gelecek vadeden bazı meslek alanlarına bakalım. Özellikle teknoloji sektörü, yapay zeka uzmanları, veri bilimciler, siber güvenlik uzmanları, mobil uygulama geliştiriciler gibi alanlarda büyük talep var. Bu alanlarda çalışan profesyonellerin maaş seviyeleri de genellikle diğer alanlara göre daha yüksek. Ancak bu alanlarda başarılı olmak için sürekli kendinizi yenilemek ve yeni teknolojileri takip etmek gerekiyor. Sağlık sektörü de Türkiye'de büyüyen sektörlerden biri. Hem nüfusun yaşlanması hem de sağlık hizmetlerine erişimin artması bu sektörde çalışan profesyonel sayısının artırılmasını gerektiriyor. Doktor, diş hekimi, eczacı gibi geleneksel sağlık mesleklerinin yanı sıra fizyoterapist, ergoterapist, beslenme uzmanı gibi alanlarda da önemli fırsatlar bulunuyor. Yenilenebilir enerji sektörü de geleceğin meslekleri arasında yerini alıyor. Türkiye'nin enerji alanında kendini yenileme süreci ve yeşil dönüşüm hedefleri bu alanda çalışan profesyonellere olan ihtiyacı artırıyor. Güneş enerjisi uzmanları, rüzgar enerjisi mühendisleri, enerji verimliliği uzmanları gibi alanlarda önemli fırsatlar bulunuyor. Kreatif endüstriler de giderek önem kazanıyor. Dijital içerik üreticileri, grafik tasarımcılar, video editörler, sosyal medya uzmanları gibi alanlarda çalışan profesyonellerin talebi artıyor. Özellikle genç nesil bu alanlarda kariyer yapmak için önemli fırsatlar yakalıyor. Peki meslek seçimi ne zaman yapılmalı ve nasıl bir planlama yapılmalı? Aslında bu süreç lise yıllarında başlamalı.
Lise döneminde farklı alanlarda staj yapmak, kariyer danışmanlarıyla görüşmek, farklı meslekler hakkında bilgi edinmek çok önemli. Üniversite hazırlık döneminde ise daha detaylı araştırmalar yaparak kendi ilgi alanlarınıza uygun bölümleri belirlemelisiniz. Üniversite tercihi yaparken sadece puanı değil, bölümün müfredatını, mezunlarının iş bulma oranlarını, bölümün akademik kadrosunu ve imkanlarını da değerlendirmelisiniz. Ayrıca üniversitenin konumu, kampüs yaşamı, öğrenci kulüpleri gibi unsurlar da deneyiminizi etkileyebilir. Meslek seçimi sürecinde bazı yaygın hatalardan da kaçınmak gerekiyor. En sık yapılan hatalardan biri sadece maddi kazanç potansiyeline göre meslek seçmek. Aslında uzun vadede memnuniyet ve başarı sadece parayla değil, aynı zamanda tutku ve yetenekle de ilgilidir. Başka bir yaygın hata ise çevrenin beklentilerine göre karar vermek. Ailenizin ya da arkadaş çevrenizin sizin için uygun gördükleri meslek gerçekten sizin için en iyi seçenek olmayabilir. Geleceğinizi şekillendiren kararları verirken kendi iç sesinizi dinlemek çok önemli. Kendi yeteneklerinizi, ilgi alanlarınızı ve değerlerinizi iyi tanıdıktan sonra bu doğrultuda bilinçli kararlar almalısınız. Ayrıca sürekli öğrenmeye açık olmak ve değişime ayak uydurmak da günümüz dünyasında hayati öneme sahip. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Meslek seçimi sadece bir başlangıçtır. Kariyeriniz boyunca farklı alanlarda deneyim kazanabilir, yeni beceriler edinebilir ve hatta kariyer değişikliği yapabilirsiniz. Önemli olan ilk adımı doğru atmak ve sürekli kendinizi geliştirmeye açık olmaktır. Bugünkü videomuzda gençlerin meslek seçiminde dikkat etmeleri gereken önemli noktaları ele aldık. Türkiye'deki güncel durumu, gelecek vadeden meslek alanlarını ve doğru karar verme sürecini anlattık. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız sağ alt köşedeki butona tıklayarak abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlarınızı kararlılıkla atın. Zaman ne zaman? Şimdi.